Arkadaşlar merhabalar. Fluence araç su alma problemlerinde bugün devam ediyoruz. <clears throat> Bu aracımızı söktüm. Güzel tazikli suyla yıkadım. Çamurları vardı. Çamurlarından arındırdık ki kıyı köşe çatlaklar çıksın piyasaya. Şimdi Fluence'larda araç su alma problemleri nereden olur diye bir sorular var. Genel olarak insanların verdiği cevaplara ben tepki gösterdiğim zaman bir tartışmalar çıkıyor. Şimdi arkadaşlar, araç su alma problemleri ne diyorum? Her zaman test edilerek bulunur. Kaçaklar çözülür, onarımlar yapılır. Ama insanlar şimdi mağdur, size soruyor. Diyor ki benim arabam su alıyor. Nereden aldı? Petekten nereden aldı? Stop'tan. Lütfen bu cevaplara, bu sorulara böyle cevapları vermeyelim. Araçlar test edilmeden nereden geleceği belli olmuyor. Sizin aracınız A noktasından aldı diye bu araç da A noktasından su alacak diye bir mantık çok büyük bir saçmalıktır. Yani saçmalıktan da fazlasıdır. Şimdi bu aracımız hasar görmüş. Bu aracımızda hasar var. Hasar onarım yapılıyor. Hasar onarım yapıldıktan sonra bakın. Çatlakları görüyor musun? Bak kardeşim bak. Buralardan içeri su girer. Bak. Hani böyle bir kaportacı bunu nasıl bırakmış? Nasıl böyle bırakır? Bak da buralara kadar su oynuyor. Şimdi senin stoptan demen için buraların tertemiz olması lazım. Çok güzel. Bakın bu araçta onarım yok. Onarım olmayan araçlar çok güzel. Siz kafanıza göre onarım yaparsanız, kafanıza göre buralarına sağına soluna mastik sürerseniz bu araçlar düzelmiyor. Ama bak şimdi bu araç ne kadar hasar olursa olsun hiçbir yerinde mastik yok. Ben bu aracı sonsuz su almayacak şekilde onarım yaparım. Ama sen sağına soluna mastik çektiğin için ne yapıyorsun? Ben düzeltemiyorum. O yüzden kızıyorum. Şimdi bu tampon baraketleri. Tampon baraketlerinin bağlantı ayaklarından su alır. Bak şurada bir çatlak var arkadaşım. Görüyor musun? Bak yarığı görüyor musun? Bu kazalı araçların %90'larında vardır. Şimdi peteğin şurasının yamukluğunu görüyor musun bak kardeşim? Burası içeride. Panel içeride. Şimdi sen tamponu vuruyorsun, dönüyorsun bakıyorsun. Aa bu arabada bir şey yok ya, çok şükür kurtulduk diyorsun. Veya çamurluğun hasarını onarım yaptırıyorsun ama kaportacı buradaki eziği bak şuradan da göstereyim. Bak nasıl şişmiş. Şuranın şişini görüyorsun. Şimdi ben oraları düzelteceğim. <clears throat> Bu ne yapmış kardeşim? Bak petek oynuyor zaten bak. Gördün mü? Bunun arkasından su içeri girer. Ama panel yamuk. Bak panelin yamukluğunu görüyor musun? Bak ne kadar yamuk içeride. Şimdi bunları düzeltmeden kalkıp da petek düzeltirsek bize yakışmaz. Sağ tarafa geliyoruz. Aynı şekilde. Burada da aynı bak kardeşim. Buradaki çatlağı görüyor musun? Bu çatlaklar orijinal mastiklerin çatlaması. Aynı şekilde bak kardeşim. Görüyor musun çatlakları? Buralardan ne yapar arkadaş? Bu su alır. Bak burada paneli görüyor musun? Bak burada ezik yok. Panel dümdüz. Petek dümdüz. Ama öbür tarafta hasar var. Burada hasar yok. Sol taraftan hasar yediği için ne yapmış? Bu araç su alma problemleri yaşamışız. Şimdi buradaki bakın tampon diyorum. Stopun bağlantı soketi yok. Bak buraya koy düşmüş. Koymamış adam veya düşmüş. Kimsenin günahına giremem.
Araç su alma problemleri bunlar arkadaşım. Araç su alma problemlerini çözebilmen için muhakkak test edeceksin. Test etmediğin müddetçe bu araçlar su nereden alındığını öyle ezbere onarım lütfen ne yapın, lütfen ne de söyleyin. Gruplara mağdur arkadaş yazıyor. Aracım su alıyor. 50 tanesi ben petekten onardım, 50 tanesi ben stoptan onardım diyor. Gülüp geçiyoruz. Ne diyoruz kardeşim? Bu araçlar test edilecek. Bak bu tamponun darbe emici dediğimiz arka tamponun darbe emici. Bunun ayakları var. Bu klips yerlerinin geçtiği noktalar. Bunlar oynadığı zaman buradan su içeri girer. Bunun altında sekman vardır. Bak buradan böyle çıkar. Bak çatlağı görüyor musun? Bak yarığı. Gördün mü? Hani petekten de bak kazaya bak. Burada kazası var. Kaza olay bizi ilgilendirmiyor. Biz ne yapıyoruz? Sorunlarını çözmeye çalışıyoruz aracımızın.